Hepinize Kanada, Toronto'dan tekrar merhaba. Biliyorsunuz benim çok, çok sık geldiğim bir şehir burası. Toronto'dayız. Arkamda yine Toronto manzarası var. CN Tower'ı görüyorsunuz. Hemen sol tarafta. Downtown Toronto, Toronto'nun merkezi. Nereden yayın yapıyorum? Burası binamızın terası arkadaşlar. Soğuk şu anda, kar var. Barbekümüz var, belki birazdan et yaparız. <laughs> Arkadaşlar çok önemli bir konuya değineceğim bugün. Bu arada içeceğim de var. Konumuz ne biliyor musunuz? Konumuz depresyon. Bu video arkadaşlar belki beni tanımayan ama depresyonla ilgili araştırmalar yapan, depresyona girmiş, depresyonunu nasıl tedavi ederim diye düşünen YouTube'da bakan arkadaşlara da umarım faydası olur. Depresyon arkadaşlar bildiğimizden, tahmin ettiğimizden çok daha yaygın bir durum. Yani dünyada 350 milyon kişi, bakın 350 milyon kişi depresyondan bir şekilde etkileniyor. Yani ya depresyona girmiş tamamen ya biraz ucundan girmiş filan, 350 milyon insanı etkiliyor. Çok büyük bir rakam bu. Dolayısıyla bu kişilerin bazıları belki depresyonda olduğunun da farkında değil. Dolayısıyla önemli bir konu. Ben neden bu konuya giriyorum? Çünkü benim işim spor. Özellikle ağırlık çalışması ve ağırlık çalışmasının depresyon üzerindeki olumlu etkilerinden bahsedeceğim. Ve bu etkileri anlatırken de öyle gluteusumdan sallamadan anlatacağım arkadaşlar. Bakın aşağıda bir link veriyorum size. Bu linke iyi bakın. Bu 2018 tarihinde, bakın evet 2018 tarihinde ağırlık çalışmalarının, yani resistance exercise training, ağırlık direnç çalışmalarının depresyon olan etkisini anlatan bir meta analiz bu. Yani 2017 yılına kadar yapılmış araştırmaları meta analizi, yani sonucu ne olmuş ne bitmiş özetleyen bir durum. Tabii bu PubMed, bu article'ın bir kısmı, tamamına ulaşmak istiyorsanız ilgi alanınızsa filan üye olmanız gerekiyor PubMed'e. Bakın neler yapılmış bu araştırma 2018'deki meta analizde. Şimdiye kadar yapılmış araştırmalarla ilgili sonucu yazmışlar. Meta analizi yapmışlar. Bakın meta analiz ne?
2000 Ağustos 2017'ye kadar 33 tane araştırma yapılmış arkadaşlar. Bu 33 araştırmaya 947 kişi ağırlık çalışması yapmış bu araştırmada. 930 kişi hiçbir şey yapmamış. 947 kişi ağırlık çalışması yapıyor, tekrar diyorum. 930 kişi hiç kimse yapmamış. Yani 1877 kişi sanırım. Evet. Yani toplam katılan kişi yarısı ağırlık çalışması yapmış, yarısı yapmamış. Ağırlık çalışması yapan kişilerde arkadaşlar depresyon %66. Bakın, depresyon %66 depresyonu tedavi etmiş. Depresyona faydası olmuş. Yani bu çok önemli bir rakam. %66 reduction. The author saw a significant reduction in depression symptoms, about 66% reduction with the subjects doing RET treatment. Yani ağırlık çalışması yapan kişiler arasında %66 depresyonda düşüş var. Dolayısıyla ağırlık çalışmalarının depresyona ne kadar faydalı olduğunu söyleyebiliriz. Hatta tam olarak verdiğim linkteki aşağılara doğru inerseniz results diyor. Results. Results. Hemen İngilizce söyleyeyim, çevireyim Türkçe. Results. 54 effects were derived from 33 randomized clinical trials involving 1,877 participants. Resistance exercise training was associated with a significant reduction in depressive symptoms with a moderate size mean effect. Yani diyor ki şimdiye kadar 33 tane klinik araştırma yapılmış. 1877 kişi katılmış. Dediğim gibi bunların yarısı ağırlık çalışıyor, yarısı ağırlık çalışmıyor. Depresyonda ciddi anlamda düşüş gösterilmiş arkadaşlar. Hatta en sonunda da diyor, conclusion and relevance, resistance exercise training significantly reduced depressive symptoms among adults regardless of health status, total prescribed volume of RET or significant improvement in strength. Ağırlık çalışmalarının depresyona olan faydası arkadaşlar. Yani depresyondan çıkmak istiyorsanız ağırlık çalışmalarını deneyebilirsiniz. Bu tabii hemen olacak bir şey değil. Buna bir 3-5 ay zaman verin. Ondan sonra kendi üzerinizde gözlemlerinizi yapın. Şimdi ağırlık çalışmaları, bu arada sadece ağırlık çalışması değil, aerobik çalışmalarının da depresyona Faydası olduğunu gösteren birçok araştırma var. Benim özellikle ilgilendiğim ağırlık çalışmasıydı. Bununla ilgili yaptığım araştırmalarda bu sonuca vardım. Dediğim gibi son verdiğim aşağıdaki link 2018 yılına aittir. Yeni bir meta analizdir. Şimdiye kadar Ağustos 2017'ye kadar yapılmış araştırmaların meta analizidir. Bu bağlamda çok önemli. Ağırlık çalışmaları peki nasıl fayda veriyor depresyona? Arkadaşlar, bir kere ağırlık çalışması beyinde bir takım kimyasal değişimlere sebep veriyor. Mesela endorfin salgılıyorsunuz. Endorfin vücutun doğal olarak salgıladığı antidepresandır. Hani depresyona girdiğinizde aldığınız antidepresan ilaçlar var ya, işte o endorfin, beyindeki endorfin o. Endorfin salgılıyor vücut. Doğal antidepresan salgılıyor. Yani doğal ilaç salgılıyor. Antidepresan ilaç salgılıyor, öyle söyleyeyim. Ve bu ağrı kesme özelliği de vardır. Diğer taraftan serotonin salgılıyor arkadaşlar. Serotonin denilen hormon bizim modumuzu ayarlayan hormondur. Yani mutlu muyuz, up mıyız, down mıyız? Ne modda olacağımızı belirleyen şeydir serotonin. Azlığında modumuz düşer. Lift mood effect of serotonin. Serotonin modumuzu kaldırma etkisi var. Diğer taraftan ağırlık çalışmaya başladığınızda kendinize olan güven de artar arkadaşlar. Kendinize olan güven artar. Neden? Çünkü bir iş yapıyorsunuz, vücudunuzda gelişme oluyor falan, kendinize olan güveniniz artıyor. Dolayısıyla depresyon tedavisinin önemli ayaklarından biri kendine olan güven. Çünkü depresyon olduğunuzda down oluyorsunuz. Kendinize güvensizsiniz, mutsuzsunuz filan. Dolayısıyla faydaları bu. Diğer taraftan sosyalleşiyorsunuz. Sosyalleşiyorsunuz. Sosyalleştikçe de insanlarla etkileşiminiz arttıkça da depresyonu azaltmaya da faydası oluyor. Çünkü siz depresyondayken kimseyle görüşmek istemiyorsunuz. Modunuz down filan, kötü hissediyorsunuz kendinizi. Egzersizin böyle faydaları var. Ağırlık çalışmalarının. Yani sonuç olarak toparlayacak olursak ağırlık çalışmalarını depresyondaysanız deneyin. Depresyondaysanız ne yapacaksınız arkadaşlar? Tedavisi doktora gittiğinizde size ilaç verecek, antidepresan. Bu ilaçlar her ilaçta olduğu gibi bir sürü yan etkisi var. Bir sürü yan etkisi var. Kullananlar bilir. Çünkü ben de biraz araştırdım yan etkilerini. Bir kere sexual dysfunction, ereksiyon problemleri yaşıyor. Modunuz düşüyor, sizi uykulu yapıyor, iştahınızı açıyor, çok fazla yemek yiyorsunuz. Hatta bana çok kişi mesaj attı. Antidepresan ilaçlardan dolayı kilo olan kişiler neler yapabilirim vesaire. Dolayısıyla İlaç kullanacaksınız. Ama diğer taraftan belki ağırlık çalışmalarıyla bu depresyonu yenebilirsiniz. Buradan şu sonucu çıkartmayın arkadaşlar. Ben psikiyatrist değilim. Yaptığım araştırmalar sonucunda çıkan sonucu size gösteriyorum ve kendi tecrübelerimde de birçok down insan egzersizle birlikte modlarını filan yükselttiler. Çok clinical, çok ağır bir vakasınızdır. Dolayısıyla aman ben ilacı keseyim ve hemen ağırlık çalışmaları düzelteyim filan dediği düşünmeyin. Bunu doktorunuzla konuşun ama şunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Ağırlık çalışmalarını deneyin arkadaşlar. Belki ilaçlardan tamamen kurtulursunuz. Yani depresyondan çıkmanın güzel bir metodu. Ağırlık basmak. Bütün olay bu. Herkese bol şans.